Herkese selamlar dostlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bu zamana kadar oyuna gelmiş olan tüm Vandal skinlerini katman halinde sıralıyoruz. En son bunun videosu 2-3 yıl önce çekilmiş. Dedim bari güncel hali yok. Güncel halinde ben çekeyim. Abone olup like attıysan hadi videoya geçelim. İlk sırada yüksek irtifa Vandal'ımız bulunuyor. Bu Vandal yani bence güzel Vandal abi. Burada öndeki pervane dönüyor diye hatırlıyorum. Ve burada bir tane sovamız var. Yani bence fena değil diye düşünüyorum. Yıldız Belası Vandal. Abi yani Yıldız Belası Vandal güzel aslında, vurduruyor ama bir süre sonra sıkıyor. Ama arasa takmak için kullanılabilir. Bence yine fena değil'e koyalım. Aris Kotrat mı öyle bir şey olması lazım. Tam ismini hatırlamıyorum. Direkten yani skin'in rengi falan güzel bu arada. Kötüye koydum. Bana göre bu arada bu tier list dostlar. Onu da bilgisini vereyim yani.
Allah Allah.
Yorumlarda işte o RAM koyulur, bu RAM koyulur. Yani demek istiyorsanız değil, sorun yok ama dediğim gibi bana göre bir sıralama yapıyoruz. Burada PUBG'deki <laughs> bu M4'e benziyor. Kötü ya. Yani o kadar rezalet değil ama bence rengi kötü, ismini bilmiyorum bu arada. Yine rezalete koyalım abi. Abi kara borsa CS'deki AK-47'yi andırıyor. Bence kötüye koyulabilir ya. Bence buraya hak ediyor bu ya. Eğer CS oynayanlar falan varsa zaten bunu oynarlar, alırlar diye düşünüyorum yani. Bunun da ismini bilmiyorum ama çok kötü yani, böyle sigara içmiş dayıların kullandığı silah gibi. Rezalete koydum. Şimdi Champions 2021. Hemen rezalet diyormuşum. <laughs> Champions 2021 bayağı iyi. Yani mükemmel değil bence ama ya da mükemmel de olabilir. Mükemmele koyalım abi ya. Ne olur ne olmaz. Şimdi Champions 2023 bu arada bence fena değil. Keşke bu arada bayağı iyinin altta da orta falan yazsaydık da fena değil, orta oluyor zaten. Yani 2023 vurduruyor, güzel bence. Bayağı iyi hak eder. Bence hak etmeyebilir. Fena değil'e koyalım. Zaman ötesi benim hesapta var zaten, zaman ötesi. Bir zaman sonra sıkıyor yani. Ne bileyim böyle taratçı yapmış gibi bunaltıcı bir tarza geliyor. Fena değil ama vuruş hissiyatı gayet güzel bu arada. Bence bayağı iyiye koydum ya. O kadar da fazla kötü değil yani. Rengi güzelmiş ama rezalet. Abi bu da rezalet bu arada. Bunun bir animasyonu falan vardı da. Soğuk çelik yani kötü ya. Direkten kötü bence. Soğuk çelik alınmaz ya. Benim eski hesapta vardı bu. Bu güzel bu arada. Biraz pahalıydı galiba. 1700 kusur civarıydı. Akvaryum tutuyormuşuz gibi sanki elimizde. Güzel bir hissiyatı vardı da ses efekti falan var mıydı hatırlamıyorum. Ses efekti vardı galiba bunda. Yorumlara yazmayı unutmayın dostlar. Yanlış bilgi verdiysem. Abi Ego Vandal. Ego Vandal bu arada güzel. Yeni sette bayağı bir uyuşuyor zaten rengi falan. Abi Ego Vandal'ı görünüş olarak da bence fena değil ya. Abi Ejder Vandal HS zaten vurursanız hissiyatı bayağı iyi bir silah. Fakat çok tarattırıyor. Taratmak için silah değil. Fakat vuruş hissiyatı falan güzel. Ayrıca yani dikkati dağılabiliyor bunda. Bunu fena değil'e koyacağım. Bunun da ismini bilmiyorum. Rezalet. Bu ilk Battle Pass skin'i diye hatırlıyorum. İlk Battle Pass, ilk Vandal skin'i diye hatırlıyorum. Battle Pass'in ilk Vandal skin'i. Exe mi SY X mi öyle bir şeydi galiba. Ama rezalete koyacağım abi, yapacak bir şey yok. Abi Yitik. Yitik bu arada mükemmel bir skin. Benim hesapta var. Soft bir skin istiyorsa da eğer zaten Yitik kesinlikle alın yani. Bir de sarı rengini açınca Cillop gibi. O yüzden bunu bayağı iyiye koyalım. Hatta bayağı iyinin de üstü de aslında. Neyse bayağı iyi de kalsın o. Abi Gaia. Gaia bence o kadar abartıldığı kadar iyi değil. Soft bir skin yine aynı şekil. Bana göre Gaia fena değilin bir üstüne koyardım ama bayağı iyiye de gitmez yani. Hatta gider ya. Bence gidebilir ya. Yani animasyonu falan güzel. Deli Pop yok ya. Kara iyi değil bence. Bunu ismini unuttum. Yo yo şey de bunun ismi. Yok, Arız Kosot'a benziyor. Himaye olması lazım. Himaye Vandal. Himaye Vandal bu arada o kadar da kötü değil bence. Hoşuma gidiyor benim. Kötüye koydum. Abi bunun da ismini bilmiyorum. Çok boş gibi skin ya. Bu yükseltilebilir. Olsa daha güzel olur. Böyle anomali tarzı bir şey. O yüzden rezaleti koyuyoruz da buraya neden biz böyle yapmışız direkt. Aa bu skin Sky'a çok yakışır. Ama ucu falan kötü yani. Ucu böyle olmasa daha iyi olabilirdi. O yüzden maalesef kötüye koyacağım. Hatta yani rezalete koyulur ya ucu. Yani bu ne abi? Bu ne, makas mı tutuyoruz yani? Bu Ufuk Vandal olması lazım. Ufuk Vandal fena değil bu arada. Kötüye koyalım ama çok göz alır ya. Abi bu Vandal çok güzel bu arada. Cidden. Yani gece pazarıma gelse bence alırım. İsmi neydi lan bunun ismi? Dur bunun ismini unuttum.
A few moments later.
Ebedi Vandal he. Yani kesinlikle alınabilir. O yüzden bence fena değil dostlar bu. Evet, Imperium. Ejder'in buyruğu Vandal. Güzel bu arada. Cidden çok iyi. Yani bence mükemmele hak edebilir ya. Mükemmele koyalım abi. Ion. O kadar yani sesi hiç güzel değil. Yani animasyon normal animasyon. Mesela buraya elektro andırdığı için, yani elektrik sistemi tarzı, ne bileyim Portal 2 falan andırdığı için bence ışınlanma tarzı bir şey olsa çok güzel olabilirdi. Veya böyle mermiler boşluk bir şekilde gidiyor falan filan. Yani anladınız siz işte, öyle olsa daha güzel olabilirdi.
Aynen. Bana şuradan bir taş
O yüzden fena değil'e koyacağım. Abi bu rezalet ya, kötü. Kurunum Vandal. Kurunum Vandal mükemmel abi bu arada. Şu an hesabımı bekliyorum. Hesabıma <laughs> geldiği gibi alacağım direkten Kurunum Vandal'ı. Bu Kızılay mıydı? Neydi? Ay tavşanı, ay tavşanı, tamam. Bu yani kötü ya. O kadar da skinin şeyi güzel değil yani. Bunda tavşan falan geçiyordu diye animasyon var diye hatırlıyorum. Aga gösterişli vandal. Yani o kadar da gösterişli değil yani, kötü. Abi yağmacının çakması. Yağmacının çakması o kadar da bence kötü değil yani. Yani fena değil koyulur ya bence. Seerpunk. Seerpunk bu arada hiç oynamadım. Yani birkaç kez maçta falan denk gelmiştir de. Fena değil ya. Bence vurduruyor da çok kalın bir silah. O yüzden kalın, çok kalın olduğu için fena değil'e koyacağım. Yoksa bayağı iyiye koyarım. Bu Viran olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Soğuk çeliğin çakması yine aynı şekilde. Güzel vandal yapmışlar. Bence yükseltilebilir olsa daha iyi olabilirdi. O yüzden fena değil'e koyacağım. Bunun yine ismini bilmiyorum. Bunu rezalete koyalım. Abi Neptune Vandal bence o kadar da iyi vandal değil ama sesi bence gayet iyi. O yüzden dolayı fena değil'e koydum. Nitro Vandal. Kötü ya. Bak hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bunu rezalete koyalım. Bunun kategorize miydi? Bir şey Vandal'lı bu. Dolu bir şeydi ya. Dizgin Vandal mıydı? Kategorize Vandal mıydı? Öyle bir şeydi. Şu yazı falan oynuyordu yani. Bu bayağı güzel vandal bence, ben beğeniyorum. Hatta bayağı iyiye koyalım mı dostlar? Bayağı iyiye koydum ben bunu.
Daha sonrasında bunun da ismini bilmiyorum. Rezalet. Oni Vandal abi. Oni Vandal benim hesabımda vardı önceki hesapta. Banlanan hesapta. Oni Vandal bu arada sıkıyor. Yani vurdurma konusunda güzel. Fakat çok fazla güzel performans beklemezsiniz. O yüzden sıkan bir Vandal. Yani bayağı bir soft Vandal. Yani en soft Vandal'lardan birisi olabilir Asil'den sonra. O yüzden fena değil'e koyacağım ben Oni Vandal'ı. Maalesef ki. Köken Vandal benim, yani bunun OP'sini çok seviyorum zaten. En sevdiğim OP'lerden birisi. Deli Pop'tan sonra olabilir veya ilk olabilir Köken. Köken Vandal abi çok sıska duruyor Vandal. Önceden seviyordum da. Yani kötüye koyacağım maalesef artık yani. Yani üstünden bir sürü Vandal geçti senin Köken ya. Olmadı kanka. Ya yapamadık.
Yaşadık ve tamam, anladıysak ne gam.
Ne yapalım? Ya sen eskiden iyiydin, ben seni seviyordum eskiden. Ama şimdi maalesef.
Bir sofrada bin saf tutulmuş, görmüyorsan devam. Ağlarım gülerim, aynı tas ve hamam.
Abi Orion Vandal. Size bir şey diyeyim mi dostlar? Bu oyuna gelmiş olan şu anki yükseltilmemiş en iyi Vandal skill olabilir ya. Harbi diyorum. Bayağı iyi bence. Ben bunu fena değil'in üstüne koymak istiyorum yani. Güzel Vandal abi. Şimdi diyeceksiniz abi Gaia niye mükemmel değil ama diyeceksiniz. O da benim kararım. <laughs> Yani bilmiyorum. Abi Sürat Canı Vandal çok taratıyor, vurdurmuyor. Ama güzel Vandal. O yüzden fena değil'e koymak istiyorum. Chaos Vandal abi. Bakın dostlar. Benim en sevdiğim Vandal Asil'di. Daha sonrasında Chaos'tu. Fakat Chaos'u artık oynaya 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 başka skinler oynadıktan sonra Chaos'a geri dönünce çok taratmaya başladı dostlar. Adam mesela yakında çok iyi Chaos bak. Cidden yakına bayağı headshot falan flickler bayağı iyi atılıyor. Fakat uzaktan bir adamı yani sıkıyorum, tek mermi sıkıyorum, 2-3 mermi gidiyor, yukarı doğru sekiyor. Yukarı yukarı sekiyor. Bu yüzden gözümde Vandal, yani bu Chaos Vandal çok düştü. Benden problem olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Yani diğer Vandallarla uzağa vuruyorum rahat. O yüzden mükemmel değil ama hadi bayağı iyiye koyalım. Sizin için sırf koydum bayağı iyi. Normalde fena değil'e koyarım. Ama asil Vandal best direkten mükemmel abi. Zaten en sevdiğim Vandal asil Vandal olabilir ya. Daha sonrasında Kuronami'dir muhtemelen. Şimdi Felaketin Kalbi Vandal. Güzel bu arada. Şu an çok fazla best olmaya başladı. Bu çok fazla sevilmeye başladı. Gelen geçen alıyor sanki devlet dağıtmış gibi, anlamadım ki ben. Bunu nereye koyabiliriz? Bayağı iyi değil de yani ben bayağı iyiye koymam açıkçası bunu, ya da koyar mıyım ya? Koyarım koyarım. Bayağı iyi olsun o. Ha, bunu rezalet direkt at. Yağmacı Vandal. Abi Yağmacı Vandal direkten bence mükemmel ya. Cidden mükemmel. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Eğer bir tane Vandal alacak olursanız, ucuz 1775'lik bir Vandal alacak olursanız, tek bir hakkınız olsa, ben olsam asil ya da yağmacı alırım. Yani böyle söyleyeyim, ya da yitik alırım. Yani yağmacının animasyonu 1775'e göre bayağı iyi. Farklı bir animasyon var zaten. Diğerlerinde aynı animasyon. Sade animasyon var. O yüzden dolayı artı bir tak avantaj elde ediyor. Abi RGX aim silahı. Taramak için değil ama aim konusunda Baya baya iyi Vandal. Mükemmele koydum ben bunu. Şimdi sırada ne var? Bunu bilmiyorum. O kadar da kötü bir skin değilmiş. Abi Sakura Vandal. Sakura Vandal bu arada cidden güzel Vandal. Yani kötüye koydum. Kötünün üstüne koymayayım yani bunu. Bunun ismi neydi lan? Çöl Vandal mıydı? Fırtına Vandal mı? Öyle bir şeydi dostlar. Çöl, kum fırtınası Vandal olması lazım. Veya çöl fırtınası Vandal, tam bilmiyorum. Bu rezalet. Bu da rezalet. Abi bu yani sade soft bir skin istiyorsanız bunu alın. Daha rengi kötü. Rezalet. Rezalet. Işık muhafızları Vandal. Abi ışık muhafızları Vandal nereye koyulur biliyor musunuz? Bu bende skin var bu arada.
Bana ne?
Işık muhafızları Vandal da var. Abi eğim silahı olarak da çok iyi bu arada. Cidden çok iyi. O yüzden bayağı iyiye koymak istiyorum. Eğim silahı zaten. Taramalı da güzel bu arada. Taramalı da vurduruyor. Ama böyle kafasında var ya adamın cuk diye oturunca cillop gibi. O kadar kötü değilmiş lan bu aslında. Bunu kötüye koyalım. Bu ay taşına benziyor. Bu rezalet olsun. Abi bu da rezalet. Bu ne ya? Boşluklu boşluklu vandal. Reyna main'ine çalınır. O yüzden. Şimdi bunun ucuna bakın, tamam mı dostlar? Şöyle ucu var. Bir de Yitik Vandal'ın ucuna bakın. Bildiğin tıpatıp aynısı abi. Bildiğin Yitik Vandal'ı değiştirmişler abi. Sadece harbi değiştirmişler bak. Burada böyle bir şey var. Yitik Vandal'da da böyle bir şey var. Gördünüz mü? Aynısı. Tıpatıp aynısı. Üstüne sadece bir tane görseli koymuşlar. Şeffaflaştırmışlar, bu kadar. Rezalet, çöp. Demir s**ken. Demir diken Vandal'ı abim nereye koyalım? Kötü. Cesur Yürek Vandal sıkıyor bence. Yani benim eski hesapta var, seti vardı direkt bende. Hadi fena değil koyalım. Bu videoda linçleneceğim gibi hissediyorum ama bakalım. Abi Phoenix'ler için bence rezalet, o kadar güzel değil. Kömür Vandal best. En iyi vurduran Vandal bu arada. Direkt mükemmele tabii ki de. Abi kız tutkunu buydu işte. Tamam, hız tutkunu bu. Hız tutkunu güzel bu arada ya. Yine kötüye koyalım. Viran, bu Viran olması lazım. Diğeri neydi? Bunu bilmiyorum. Baya benziyor baksanıza. Baya benziyor. Bu Viran Vandal, tamam bunu biliyorum. Abi o kadar da güzel değil bu arada. Fena değil koyulur yani, uğraşmış adamlar. Bu kış harikası olması lazım. Diğerinin iyi yine bence. O yüzden kötüye koymak istiyorum. Ulu Pençe abi çok sıska cidden. Herkes alıyor da bence hiç alınacak bir skin değil ya. Çok kötü bir skin. O yüzden kötüye koymak istiyorum. Kusura bakmayın. Yani gram aim silahı değil yani. Çok kötü. Evo Rüya kanatları abi. Ya bu benim hesabımda var dostlar, Evo Rüya kanatları. Fakat cidden çok pişman oldum 2475 VP verdiğime. Gıcık bir sesi var. O kadar fazla bir şey yok yani, ben sevmiyorum ya bunu. Böyle tak diye oturuyor kafaya ama onun haricinde yani kötü ya, sesi çok böyle tok geliyor yani. Abi Ironmon'dur güzel ama çok fazla uzun kalıyor elinde. Fena değil koyalım yani şekil. Bunu buraya at. Abi Anomali Vandal yine benim hesapta seti var. Vandal'la Şerif'li olan seti var. Fakat taramak için hiç güzel değil. HS attırmıyor, taratıyor silah. HS olunca da güzel silah ama taramak için uygun değil. Ondan dolayı fena değile koydum dostlar. Bu uğraşılmış, yine kötüye koyalım abi. Arcane Vandal bence vurdurmuyor. Ben birkaç kez oynadım. Bilmiyorum, belki elim ısınık değildir bilmiyorum ama. Yani bence hadi bayağı iyiye koyalım ya. Kalsın orada. Abi Exo Vandal. Şimdi ilk önce şunları bir flash'ı, mesela flash bayağı güzel bu arada bence. Bence fena değil koyulur. Bunları ilk önce sona bırakacağım. Bak bu Vandal da bayağı iyi bu arada. Fena değil koyulur bu da. İlk önce şunları bir aradan çıkan. Oğlum bu da iyiymiş lan. Oğlum bunları yükseltebilirsin kim mi? Hayda. Bunun ismini unuttum. Karton muydu bir şeydi ya. Bu kötü abi. Abi bunu da kötüye koy. Bu da garip bir skin. Bu rezalet zaten. Bu da rezalet. Tamam bunlar kaldı. Exo Vandal. Abi Exo Vandal çok oynamadım ama bence güzel vuruş falan. Ben Yani fena değil'e koyulur bence diye düşünüyorum. Bu kadar da iyi bir skin değil. Kyrax güzel bu arada. Tam hatırlamıyorum, oynamadım. Şu evrimle Kyrax hiç oynamadım ben. İzlemedim de. Bence bayağı iyiye koyulur gibi mi bilmiyorum. Bunlara yorumlarda siz karar verin dostlar. Ben şimdilik lan mükemmele koyduk. Dur bayağı iyiye koyalım. Evrim, Exo ve Kyrax'ı siz yorumlarda söyleyin dostlar nereye koyulmalı. Çünkü ben onları bilmiyorum. Hiç oynamadım da. Evrim Vandal'ı harbiden bilmiyorum. Nasıl vandal vuruş şeyin. Ha bu şey galiba kare gibi şey çıkarın olması lazım. O güzel bu arada ya. Bayağı iyiye koyalım. Siz yine yorumlarda karar verin dostlar nereye koyulması lazım falan filan. Hallederiz. Aa Fas korucu valla güzel bu arada. Taratıyor diyorlar da ben gayet iyi oynuyorum diye düşünüyorum Fas korucuyu. O yüzden ben mükemmele koymak istiyorum bunu. Bence gayet iyi. Bunu da bilmiyorum. Bu su falan atıyordu galiba. Bunu da bayağı iyiye koyalım abi, su tabancası. Şimdi Champions 2025 bence mükemmel. Çünkü Champions 2025 tarayınca da mermi gidiyor. HS atınca zaten o hissiyat bambaşka. Yine aynı şekilde oynadım. Ya diğer skinlerde daha çok sarıyor diyebilirim ya. Harbi çok güzel vurduruyor. Kullanın. Abi Dolmina'nın intikamı almayı düşündüm, almadım. Bu yani bence fena değil. Fena değil de kalsın abi. Ve abi son olaraktan One Tap'ten Ora. Abi One Tap'ten Ora sesi çok kötü. Dediğim gibi zaten videosu var, kartları bırakırım. Kartlardan videosunu izlersiniz oynanışı. En sonunda da alınır mı alınmaz mı diye puanlıyoruz abi. Bunu size bir şey diyeyim mi? Bu Vandal o kadar da iyi Vandal değil. Yani ben bunu fena değil'e koyarım bu arada, ciddi diyorum. Hatta yani renkleri açmadığım için de olabilir belki ama fena değil'e koydum dostlar, kusura bakmayın, o kadar da değil. Hemen şöyle indirelim. Agalar, tier listimiz bu şekilde. Dur lan, çok büyüttük. Tier listimiz bu şekilde dostlar. Böyle bakabilirsiniz. Hatta biraz daha büyüteyim abi şöyle. Mükemmellerde bunlar var. Bayağı iyilerde bunlar var. Fena değillerde bunlar var. Kötülerde bunlar. Ve rezaletlerde de bunlar var dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Eğlendiyseniz ne mutlu bana. Bir emek olaraktan da videoyu beğenirseniz çok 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 mutlu olmuş olurum dostlar. Hafta içleri bir video da olabilir, iki video da olabilir, üç video da olabilir. Yani Valorant'ın bilgi ve yamasına veya sızıntılara göre değişiklik gösterecek dostlar. Ama hafta sonları böyle eğlenceli videolar atmaya özen göstereceğim. Yani hafta sonları böyle eğlenceli videolar gelecek. Hafta içleri belki video bulamazsam sıkıştırırım dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki Valorant videosuna görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.